Merhaba arkadaşlar, Barut Oyun'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Mesut.
Ben Bora.
Ben Yiğit.
Bugün GTA'nın 5. bölümüyle karşınızdayız. Parkur yapacağız bu bölümde. Sonra bakarız ne yapacağımıza.
Bu arada senin numaran kaç?
Numaram 152.
152.
Sus Yiğit.
122.
Mesut senin kaç?
Benim kaç? 47.
Sen boğulsun şimdi. Oğlum.
Keşke 40, 44 olaydı. Puh!
Arkadaş duyuyordum aşağı düştüm.
Oğlum bir git ya. O gitarı nasıl aldıydın lan arkaya?
Alırım ben.
<laughs>
Evet.
Yok lan, sırtıma aldım.
7 ay sonra San Andreas videosu.
Oo!
Kanki 7 ay sonra San Andreas videosu.
Geçen yaz yapmıştık değil mi lan?
400 bilmem nedir? 4. Bu arada numaran kaçtı unuttum. 122 değil mi?
Hı hı.
Bora seni bekliyorum, gel.
122 demiş ki.
152 mal, 152.
112.
152 gerizekalı.
Ambulans mısın amına? 112 de değil, 112 de değil.
152.
150 50 bak, 50 var ya, 50 heval, 50 50.
Ben 152.
He.
<laughs> Vallahi aşağı düştü.
Bismillahirrahmanirrahim.
Go 14 müydü neydi? 14.
152. Oğlum siz ne manyak, ne şizofren adamlarsınız ya.
Go 50. Ya Bora.
Herkes mi aşağı düştü lan? Ay başka parkura mı gitsek?
Gel 3'e gelin. 3 güzel ya, 3 seviyorum ben.
Ha, bizim eskisi. Oradan sen nasıl geçmiştin lan? Hatırlıyor musun onu? Tak tak.
Hayır. Hayır.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Oha lan, öldüm ben. Şeyde <laughs> Allah'ım ya.
<laughs> B3 ne ya? NRG 500 ha? Al şunu.
NRC 500.
Pembe geldi.
Aferin. Benim bisiklet daha güzel. No, no, no. Basıyorum basıyorum gitmiyor ama.
<laughs> Düştüm.
Hepiniz mi düşersiniz ya?
Yiğit yukarıda mısın sen?
İyi demişmiş.
Hayır.
Ya abi. Hadi bu, o zaman
3'e gel, 3'e.
3'e mi?
3.
Ve 3'ü lan.
Abi düşüp duruyorum ben bu kolumun bisikletinden ya. Bike 3. Bas gazı açıyor al işte.
Anladın ki.
<laughs> İkisini birden geçtim.
İsteyen benim yanıma ışınlanabilir.
Yiğit <laughs> ne oldu bana lan? Abi V2 yapacağım, hep V virgülü koyuyorum.
Kapatın lan şunu.
İsteyen benim yanıma gelebilir. Beyler yanıma ışınlanın.
Niye lan?
Işınlan, ben ilerideyim baya.
Oğlum düşeceğim, hayır.
47 beyler gelin.
Allah. Oha. Aşağı düştüm.
<laughs> Ay ay.
Sesli. Go. Acı klavyeyle uğraşıyorum kaç saattir.
Abi burası çok kötüydü, hatırlıyorum ya. Allah düştüm Bora, numaran kaç?
Numaram Allah düşüyordum. <laughs>
<laughs>
Aşağı düştüm.
Geldim lan.
Lan. Tren tren.
Ya numaran kaçtı?
Hadi ya. Hadi ya.
Buradan tek tek atlamamız gerek. İlk baş ben atladım. Uçtum.
Abi burası çok zordu. Of. Abi ya yanıma ışınlanın, tek yapamam ben burayı.
Geldim. Oğlum.
Çok zordu burası. Oha lan, <laughs> önümden kadın geçti.
Bir kedi gördüm sanki.
55 dolar kazandım lan, hareket yaptığımı sandım. Of. Çıktım lan. Çıktım lan.
<laughs> Yiğit hem motordan düştü. Hem kendisi düştü. Ya Yiğit. Yiğit.
Bay bay orospular.
Ya Bora. Hanımlara saygı lütfen. Amına kodum sala. Amına kodumun denyosu.
Sakin ol şampuan.
Kanka bir dakika bir dakika.
Arkadaş böyle bir şey olamaz.
Oğlum orada ikiye basacakmışız.
Amına koyayım parkur dediği bu ya.
Hay ha. Ne oluyor yan? Yan.
Acı yan yan mı gidiyorsun?
Uy. Ucu ucuna geçtim biliyor musun? Arka teker bitti mi şimdi? Bu kadar mı? Ha, bak.
Yo aşağı devam.
Allah dur, düşme düşme. 152. Go. Etrafa bakarken Heh, tamam.
Oho! <laughs>
<laughs> Sen niye mal mal gidiyorsun lan?
Ay uçak geçmeye çalıştım da o deliklerin tekine takıldım.
Gel hadi Mesut.
Lan
Aa.
Lan.
tekerlek. Lan.
5.
Tekerlek asfalta girdi.
Amacın ne Mesut?
Ben yapmadım, kendisi oldu.
<laughs> Yiğit yürüyerek gidiyor. <laughs> Ya gerizekalı.
Oho!
Üstünüzden bir şey geçti, gördünüz mü? Ya ne oluyor?
Bu arada.
Çok kalabalık burası.
Salak ya.
Abi çok kalabalık orası. Go 14. Heh.
Ya oğlum buradan böyle çıkılmaz. Buradan JP. JP lazım. Şey, oha bu parkur neymiş? Daha devam ediyor böyle.
La ben de yürüyerek gideceğim, böyle şey mi olur ya?
Bu salak geldi, ben en şeyden parkurdan yaparken mal beni motordan attı. Oğlum bineceksen arkama bin.
Aynen lan, biriniz benim arkama binsin.
Islan şişko.
Yiğit geç lan.
Her zamanki gibi ben en önden bitiriyorum.
Abi adamın motoru çaldım. Bu çocuğu attı. Slash.
Ne yapıyorsun sen de orada ya? <laughs>
Allah.
Bak.
Orası numara 152 değil mi oğlum? Ha. Neyse ben artık daşak muhabbetini geçiyorum.
Yiğit Mesut'un arkasına. Bin.
Sikerim seni.
Parkurun bu kadar uzun olduğunu bilmiyordum lan.
Bayağı uzunmuş ya.
Hayır değiştirmiş. Salak uçakla geldi.
Ya
<laughs> Öldüm amına koyayım.
Allah ya.
D slash V. Hadi lan. Oğlum parkur demek.
Oha lan, ben buradan nasıl geçeyim? Şimdi söylesene bana. İp var burada. İpten mi geçeceğim? Nereye gideceğim? Ha, şuradan yol varmış.
<laughs> İpten mi gideyim?
Yok yok, aşağıda yol varmış.
<laughs> Aşağı düştüm. Ne oluyor lan? He. Böyle mi?
Buna kodum bağlısı. Yanıyorsun Fuat abi.
Yanıyorsun Fuat abi ya. Böyle. Oğlum korktum şeye gideceğim diye ya.
Ha, oradan mı gidiliyordu?
Doğru yere gelmişim ama.
Ya hayır, hayır olamaz böyle bir şey ya.
Oldu ama.
Aa bana bak, havada duruyor Mesut.
Helal lan.
Oğlum hava bak, git git şuradan.
Harbiden havada duruyor ha. <laughs> Ne istiyor oğlum bu motordan?
Aa bitirdim. Ama başlangıç burası. Sanki bitti.
<laughs> Oh siktir.
Mesut numaran kaç? 47'ymiş.
Oğlum bitiş başlangıç lan. Bak şuradan geldim Bora. Şu boru gibi yer var ya.
Roller Coaster 2'ye gelsene.
Tut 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 tut.
Roller Coaster 2.
Roller coaster.
Yiğit sen de gel. Bekliyoruz hadi.
Burası yanlayacağım ben.
Ama ben bu arabayı istemiyorum belki.
Ama alamıyorsun işte. Galiba. Dene bakayım. Aa aldık lan.
45 V 5 K.
Ne ezikler.
Bora başka arabayı seç.
Ezikler. Ezikler. Hadi 1, 2, 3 başla. 2'ye basmayın. <laughs> Gerizekalı bu şey ya.
Ağzına tüküreyim. Hı, geldim.
Oha çok manyak lan bura. Ah havuzun gibi. Aynı. Bura.
Geçtim.
O.
Ananı sikeyim geçemedim. 5 47. Ananı 5 K 47.
<laughs> Uçtum.
Lan. Lan bu nasıl yol amına koyayım ya? Belediyeyi sikmişler amına koyayım. Yollara bak. Allah'ım ya Rabbim. Dost. Daş. Bakın tam enter'a bakacağım bu amına sikimin klavyesinde.
<laughs>
Of. 5 K.
Abi bırakın başka bir şey yapalım. Çok saçma bu ya. Arabayla
O zaman jump var, special var, paraşüt jump.
Abi burası çok zor bak. Ben bu kadar zor bir şey görmedim.
Şeye gel.
Bak jump mı? Bak şu en alttaki dördünden seç. Jump, special, paraşüt jump, challenges. Oha. Geldiğimiz yere düştüm.
Spesiyel.
Bu bir mucize olmalı.
Spesiyel.
Special hangisi?
Kanon.
Kanon mu?
Ha.
Kanki o arabanın bu normal hali bak. Oğlum burası motorlu yer. <laughs> Arabayla girdik buraya ya.
Öyle mi? Motor mu?
Yok tamam arabaymış tamam.
Bora'ya bak. <laughs> Nerede kalmış gerizekalı.
Allah! Bu ne lan? Ha.
Oha lan birden hızlandı bu.
Bu ne lan? <laughs>
Kanki Aqua Tube'ye gelsene. Aqua.
Spesiyelden mi?
İşte spesiyel değil mi?
Spesiyelden.
Geldim.
Tamam oradan yardır.
Gerizekalı.
Hangi Aqua Kupel mi?
Aqua Tube.
Kaçıncısı oğlum?
Oğlum bir tane var zaten.
Aqua Kupel. Göremiyorum amına.
Tube tube amına kodumun savağı.
Baş harfini söyleyin.
Yumuşak ye.
Yumuşak G mi?
Ananı sikeyim, bu ne ya?
Oğlum en üstten ikincisi lan. En üstten ikincisi lan.
Ha. Öyle dese ya. Lan suyun içinden başlatıyor bu adamı.
Bu özellik. Orasını sikeyim seni, tamam mı?
Ne kadar tatlı, ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Oğlum olmuyor.
Jumps'a gel. Sonra fire jump.
Slash.
Hangisi?
Yanıma ışınlanmış işte ya. 47.
Tam jump'ın hangisi?
Fire jump.
Power jump.
Geldim.
Gel arabama bin. Arabaya bin lan. Ne oldu?
Oğlum buradan böyle arabayla gideceğiz.
Gel arabaya bin.
Sür bebeğim.
Ne oluyor lan?
Jump'tan seçecek ya. He, oradan seç. Oo.
Paraşüt jump. Bak bir tane vardı, hangisiydi o? Ha, paraşüt jump 1'e gelsenize.
Dur lan, biz Yiğit'le çok güzel uçuyoruz. Ha. Paraşüt jump.
1. Yiğit buradan motorla atladı salak. <laughs> Geçen.
<laughs> Sana lan öküz.
Uçaktayız şu an.
Oo.
Atladı lan bu hemen.
Allah, dur bekle, 150 go 152.
Bora dur geliyorum.
1 Bora 1. Dur lan.
Para yaz lan, para yaz.
Para. 1 2 3. Gerizekalı atladı.
<laughs> Yiğit de atladı.
Bu.
Öldüm.
Bu ne lan, çok hızlı bu. Uzunmuş pardon.
Acaba ben aşağı nasıl düşüyorum bakar mısın?
<laughs> Önünden geçtim ben.
Ölmüşüm lan.
Oğlum bu ne lan, aşağısı gözükmüyor.
Aşağı iniyorum ben hızlı.
<laughs> Bora senin saatin kaç olduğunun haberi var mı? 8'i 15 geçiyormuş.
Bir dakika böyle.
Mesut baksana bana bir. <laughs>
<laughs>
Mesut bana bak. Mesut bana bak.
Bunu sikiyorum.
<laughs> Abi çok kötü bir görüntü.
Geldim lan.
Bize bak. <laughs> Mesut.
Oha lan, ben hala düşüyorum lan.
Yiğit bana dönsene bir. Bana dön, önüme doğru.
Lan.
Ben valla
Go. Bu ne abi, buranın aşağısı yok ki. Boşluğa düşüyoruz, hiçbir şey yok. Öldüm ben.
Open your parachute dedi. Açtım paraşütü ben. Öldüm. Paraşüt jump 9'a gel o zaman.
Ne yapıyor?
Paraşüt 9.
Kaç dakika oldu video?
Ne okey.
Saymadım ki. Amına koydum yanlışlıkla 8'e geldim.
Ne olmuş Bora?
Ne olmuş biliyor musun?
Gel şimdi. Gel yanıma gel.
Videonun kapanma saati gelmiş.
Bin şuna. Tamam dur, final yapacağız biz. Bin lan bin, arabaya bin.
Dur ben de geliyorum. Go birlikte. Bekle lan. Dur. Bekle bak ne yapacağım. Devam et.
Bu taraftan mı uçalım, diğer taraflardan mı?
Hiçbir yerden ben çok güzel oturdum.
Çok güzel oturdu bence de.
<laughs> Ya. Abi ne yapıyorsun? Havada kaldım ben.
Ya sen ne yapıyorsun ya? <laughs> Sen ne yapıyorsun ya? <laughs> İş sırtım ananı sikeyim. Ah sırtım.
Oha!
Amanı sikim solu. Bismillahirrahmanirrahim. Aç paraşütü aç ananı sikeyim.
<laughs> Salak.
<laughs> Gerizekalı.
Oğlum nereye?
Ben bir araba modifiye edeceğim lan.
Oyun.
Oğlum beklesene, ne istiyorsun?
Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı